Merhaba değerli arkadaşlar. 12 Ağustos 2022 tarihinde Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı Performansa Dayalı Ek Ödeme Yönetmeliği Sağlık Çalışanları Sendikası'nın Mali Özlük Komisyonu tarafından incelendi. Bu incelemede görülmüştür ki hekim arkadaşlarımıza kısmen de olsa bazı iyileştirmeler yapılmıştır. Fakat birinci basamak yani İl Sağlık Müdürlükleri ve entegre hastanede çalışan personellere teşvik ödemesi bile yapılmazken bir de 0.5 ve 1 arasında taban ödemelerine kısıtlama getirilmiştir. Üniversite hastaneleri, ikinci ve üçüncü basamak iş yerleri, ağız ve diş sağlığı merkezlerinde çalışan personeller, hemşireler, ebeler yok sayılmıştır. Onun dışında genel idari teknik hizmetler taban ödemelerinde tavana takılma olmuştur. Araştırmacılar ise tamamen yok sayılmıştır. Tümüyle olmasa da fiyasko olan bu yönetmeliği yargıya taşıyacağımızı, yapılan bu haksızlığa bir dur diyeceğimizi kamuoyuna duyurmak istiyoruz. Burada herhangi bir meslek grubu fazla alıyor demiyoruz. Sağlık sektöründe çalışan herkes en iyisini hak ediyor. Bunu söylüyoruz. Yargıya taşıyacağımız kısım hekim dışı personellerin taban oranları, birinci basamakta kaldırılan döner sermaye sistemi, yönetmelikte adı geçmeyen bazı ünvanlar olacaktır. Hepinizi en içten sevgi ve saygılarımızla selamlıyoruz.